Adam var kanka, o nasıl giriş ya?
Ani bir atak iş tazeleyeyim dedim bro.
Abi neden ya?
Ne oluyor lan? Oğlum çok korktum ya. Bak bizim çocuk senin için şey açtı, gördün mü? Helal. Helal. Defuser'ı. Sakin. Kuruyor hala. Helal. Legion, can you open here?
Oy! Gördün mü şansı? Mal. Malın tekini de vurdum.
Helal. Biri vardın aşağıda oynuyor.
Vardın öldü la. O ne bir saniye şeyde ölüyor lan, çok komik. O site temiz mi? Öldü.
Helal lan.
İçeri girdim lan ben.
Arkada aynen tuvalette. Aynen orada. Helal.
Aa, nargile var hocam. Aa.
Şurada şurada Ugurcell. Şu kapıya gitsene, darlasana onu. Canı çok az.
Kanka dur, bu canlı beni de alıyor.
Burada adada. Helal.
Altı görmüş yok. Cam, son cam.
Biri orada ha.
Nerede lan?
Sağında aynen. Oralarda. Mutfak tarafı bak. Oydu.
Oha.
Injure değil. Burada. Spot güzel. Geldi bir tanesi daha. Geldi aynı spot.
Abi inanılmaz. Ne işin var bunun toprakta ya? Salağa bak.
Helal.
Aa, deli adam. Ne bak. Dosta korku, düşmana güven. <laughs> Ne yaptı? Ne yaptı o?
Oy! Havada shotgun'a vurdum ağzına.
Tamam, kill aldım.
Aa, ne?
Kill aldım, sus.
Abi adamdaki şansa bak. Aynen. Bunu beklemiyordu.
Ben de.
Ne oluyor be? Injure değil.
Abi o nasıl atlama ya?
Drop shot attı abi.
Ben nasıl öldürdüm? Ne? Ben nasıl öldürdüm lan? What the fuck? Yarım saat önce çarptı şey aşağı mı atladı o mal? Aa, inanılmaz.
Kuruyorum. Tam sağın şu an. Karşın. Evet.
Arkamış. Zampara.
Güzel. Fuse.
Kim atladı? Biri atladı. Çıktı geliyor. Çıktı geliyor. Solunda. Çıktı geliyor.
Oha oğlum ya. Nerede?
Main de kanka kapıda.
Şurada yani.
Aynen. Leş gibi öleceksin. Helal. Termite öldü. Solunda şu an aynen. Aynen giriyor. Lan ne yaptın? Deli piç. Helal. Allah'tan adam salakmış ama. Helal. Mountain here.
Dur. Of. Smoke attım beyler size.
Helal. Aa tuvalette bir.
Aldım aldım aldım. Benim burada olduğumu biliyorlar. Teşekkür ederim. Ah be, onu da vuruyordum lan.
Ah be.
Düştü.
Rotation orada. Çık vur ya şunu. Rotation orada şu an.
Tuzağım takıldı.
Kapına girdi senin. Canı çok az aynen. Tamam gelsin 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 sal.
Abi kapkın yok mu?
Helal.
İşaretledim bro. Aç hocam aç.
Öldüm al bir.
Açma açma bunu.
Açmıyorum bro.
Birader. Ugurcell. Tam burada. Helal olsun.
Ya şimdi onu taktım ne? Tamam tuzağım öldü salak olsa.
Gördüm kamera mı? Helal oğlum.
Ama kır ki ben atayım tam fuse'u.
Kimse yok orada.
Aa nasıl yok?
Ya şeyim kırıldı.
Tam bende kanka. Integration, integration, integration. Yeriniz belli oldu birader.
Bu ne?
White var mı? Kanka vursana be.
Solda da adam var.
Helal olsun.
Nice.
Oy.
Ya abi. Belliydi ya. Vallahi belliydi.
Biri burada kanka. Şu odada. Vigil de burada bir yerde. Şurada Vigil var.
Kan çıktı ya, bu düştü.
Öldü öldü.
Atla vur şunu ya. Direkt arkan aynen orada. Bak bak bak. Bu kadar. Arkaya dikkat et, arkaya dikkat et.
Oy!
Helal.
Oy!
Helal. Helal lan. Çok güzel.
Tuzağım takıldı mal.
Çok güzel.
O tuzağım takıldı.
Uy. Hey şey yapıyorlar.
Bu da gitti.
Helal oğlum. Helal.
Kapkanı burada en son. Baba ne oynadı be.
Oy! Lan ben vurdum sandım ha.
He sen vurdun, sen vurdun. Aha.
Allah girmiş, adam girdi.
Kanka evet, evet fark ettim.
Abi ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Kale, kale herif.
Evet abi ölmedi, ölmedi. Abi de ölmedi ya. Valla kapkan sizden kaçarken bana öldü la. Manyak yürü git ya.
Helal, aynen.
Öldürdüm o saattekine.
Biri şurada. Helal oğlum.
Mal ağzım içine girmiş lan smoke'tan korktum. Abimizi vurduk.
Helal.
Tuzağıma da mı takıldı o? Evet.
Evet.
Salak. Tamam.
Helal.
Mal gitti.
Helal olsun.
Evet.
Helal be.
Helal oğlum.
Tam burada şey azem var. Of nasıl oldu lan beni?
Ben zaten oraya niye geldiysem anasını sikeyim. Her yer açık ya. Hele. Hazır mısın o zaman Yasin Show izlemeye?
Ya dışarı çıkıp ölecek bak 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 bak. Bak. <laughs> Claymore ölmezsin bu arada ya. Ya salaksın ya.
Baktım biliyor musun? Gözükmedi.
Mal ya. O kadar kolay geçmiyor salak. Abi çok kötü bu çocuk ya.
<laughs>
Harbiden bir akıllı sensin kanka gerçekten.
Harbi galiba bir akıllı benmişim. <laughs>